Fatma Gül falan hep buralarda. Herkes bizim mahallede. Fakat hiç öyle bir gösterişi yok. Böyle ufacık, tefecik, sıskacık bir şey.
Aa, ben öyle çok sıskı da beğenmiyorum biliyor musun? Allah'ı var. Benim yukarıdan bahşedilmiş mütenasip iç çamaşırı mankeni kıvamında kendinden ışıklı bir fiziğim var. E, onu korumak adına dikkat ediyorum.
Fakat efendi, sessiz, sakin bir kız. Hep böyle abla, abla diye peşimizde buralarda sağ olsun. İşte biz de böyle sanatçılarla iç içeyiz.
Ay ablacığım, siz ne zaman aldınız o yeni yanar döner telefonlardan? Bu cicişler memlekete yeni gelmedi mi? Sınırlı sayıda diye biliyordum ben.
Bize ayırmışlardı sağ olsunlar.
Ha, yani belli kimselere önceden ayırmışlar mı?
Ha tabii canım, <laughs> bana gönderdiler de ben daha rehberi falan şey yapamadım. E malum Gülistan ablacığım, çevrem çok geniş olduğu için numara çok.
<laughs> Tabii canım, ben de aldım. Da kartını daha takamadım buna. Ben hiç beceremiyorum o işleri. Hep benim Orçun'um, oğluşum yapıyor. O kadar akıl küpü ki, o kadar akıl küpü ki. Ne var Orçun? Tamam çocuğum, eve gelince bakarız. Oldu. Ay. <laughs> Merhabalar. Ee, şu yeni çıkan telefonlardan bir tane alabilir miyim?
Sarayım mı, burada mı yersiniz?
Anlamadım.
İlahi. O iş öyle kolay olsaydı hanımefendi, halam da amcam olurdu.
Ne?
Öyle saçma bir laf vardı değil mi? Eh, telefonlar sınırlı sayıda. O da sadece özel müşterilerimiz için. Onun dışında bekleme listesi var.
Ee, ne kadar süreyle bekleniyor?
Kaç yaşındasınız? Şöyle söyleyeyim. Bugün isminizi yazdırırsanız e, torununuzun mezuniyetine yetişir.
Hayır. Ee, şöyle açıklayayım. Ben de bu muhitin insanıyım. Kocabaş inşaatın kızıyım. Yani belli bir kimseyim ben de. <clears throat> Dilerseniz sizin zahmetlerinizi hafifletmek amacıyla...
Siz bana rüşvet mi teklif ediyorsunuz hanımefendi? Amirim!
Ay yok tamam, rüşvet rüşvet. Aa ne oluyor ya?
<laughs> Şaka şaka. Her gün gelip bin kişi soruyor bu telefonu hanımefendi. Laçka oldum ben de. Neşemi buluyorum. Maalesef sıradan insanlar için hiç telefonumuz kalmadı.
Sıradan mı?
Yakınlarınız için çok özel biri olabilirsiniz. Bizim için sıradansınız. Şöhretli biri olsaydınız, mesela ünlü bir oyuncu, o zaman özel bir şey yapardık.
Oyuncu mu?
Bana mı dediniz?
Evet.
Ş- şekerim dediniz, bana mı dediniz?
Evet.
Öğlen rakısı falan içilmedi.
<laughs> Yok canım.
<laughs> Hayır, çünkü ben aramızda bir kriz var sanıyordum da.
İşte krizi fırsata çevir diye sana fikir. Denizciğim, ben aslında seni çok severim ya.
O zaman geceleri gelip gizli gizli uykumda öpüyorsunuz çünkü <laughs> hiç belli etmiyorsunuz.
<laughs> Ay, sen yok musun sen? Seni gidi soytarı seni, maskara seni, maskara irisi seni. Ay canım benim. Şimdi Denizciğim o e, yeni çıkan pembe cep telefonları var. Sen onları bildin mi?
Bu pırlantalı falan olanlar hani az sayıda üretilmiş falan öyle yazıyor gazetede.
Ha! Ağzını öpeyim işte onlardan. Şimdi bizim gibi belli kimselere de veriyorlar da sanatçı olunca hani daha ivedilikle olur diyerekten... Canım benim ben senden rica etsem kendine alır gibi bir zahmet, bir koşu onlardan bir tane alıp geliversen. Heh?
E, yoğurt ekmek bir şey lazım mı? Onu da alayım geleyim.
Nasıl?
<laughs> Böyle bir koşu deyince çünkü burada bayağı bir e, araba parası var. Olmadı ben gitmişken araba alayım geleyim onun yerine. <laughs>
Ha, canım benim. Şimdi açıkçası beş bin lira. E tabii bizimle sizin için aynı şey değil yani. <laughs> Yanlış anlama.
Yok gayet doğru anlıyorum.
Şimdi bizim elit belli bir çevremiz var. O çevrenin de belli gereksinimleri var. Binaenaleyh. Şimdi bizim bazı trendleri inek trende bakar gibi değil, hop üstüne atlamak suretiyle takip etme mecburiyetimiz var. Anlatabiliyor muyum? İşte bu uğurda da beş binmiş, on binmiş böyle meblağları insana ruh bile duymuyor. Canım benim. Hadi sen bir fırla. Ha, iyi alışverişler.
Tamam şimdi tamam.
Hop hemen kendini alın. Hop fırla.
Tamam.
Canım. Anne. Üç beş tane bilezik bozdurdun canım. Aa, artık bu kadar olay yapma.
Ne yaptın?
Sattım abla bin dolar.
Ha, sattın mı?
Hediyeyi sattım. Sana gelmişti ya işte telefon.
Hediye değil de o Bora. Gülistan Hanım beş bin lira verdi bana o telefonu alayım ona vereyim diye.
Beş bin mi? Ha. O parayı geri vermek lazım şimdi o zaman.
Evet, tabii geri vermek lazım üstün zekalı gerzek moron.
O. Ee nereden bulacaksın sen şimdi o parayı?
Sen böbreğini satacaksın.
Ne?
Böbreğini satacaksın, olmadı karaciğerini satacaksın, olmadı yanına bir de dalak ekleyeceksin. Olmadı en kötü kafanı keser veririz Bora çünkü zaten bir işe yaramıyor. Geri zekalı Allah'ın belası. Allah'ım ben bittim. Cebime attım.
Dükkana gidip sordum. Benim paramla gidip kendine o telefondan almışsın. Artık pişkin pişkin kullanırsın ha. Ya bu nasıl iş ya? Bir de sanatçı topluma iyi örnek olacak. Öyle mi? Bu mu iyi örnek?
Gülistan Hanımcığım, o zaman ben size tam olarak hikayeyi anlatayım. Evet, ben gittim size o telefondan aldım.
Hı.
Fakat bu Bora tabir ettiğimiz maalesef aramda kan bağı olan kişi telefon bana hediye geldi zannedip gidip satmış.
Nereye satmış? Canım gidip geri alsın Allah Allah.
İşte gitti ama bulamadı.
Oho! Sen senaryo yaz güzel kardeşim. Vallahi sen senaryo yaz otur ya. Bak, geçen haftaki seviyesizlikten sonra seninle polemiğe girmeyeceğim. Artık gider para verir alır mısın? Fizan'a kadar gider bulur musun? Yoksa oturup evde kendimi yaparsın, beni alakadar etmez. Ben paramı vermişim kardeşim. İstiyorum telefonumu. Yoksa olayı tüm çıplaklığıyla yetkili mercilere yansıtacağım.
Yetkili merciler.
Babam.
Çağatay Bey, size gelmiş.
Efendim? Buna
Allah'ım! Çağatay, e, onu sen kullanacak mısın?
kullanmayacağım yahu liseli kız gibi. Liseli deyince yine kaldırım çiçeğini hatırladım. Kim istiyorsa alsın.
Ya ya ya. Ay telefon herhalde.
Aa, onlar eski model. Şimdi bunlar çıktı sınırlı sayıda. Alo, efendim canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.